Sevgili hemşerilerim, Karadeniz Ereğli'yi yeniden inşa edeceğiz dedik. Sizlere söz verdik. Bu sözü verirken arka planda durmadan çalıştık. Cumhuriyetimizin 100. yılında 100 proje ile karşınızdayız. Şimdi size mega projemiz Kent Meydanı'nı anlatacağım. Bugüne kadar bildiğiniz tüm kent meydanlarını unutun. İnönü Parkı'nın doğal yapısını koruyarak öyle bir proje ortaya koyduk ki kentimizin 100 yılını planladık. Biliyorsunuz ki en büyük sorunumuz trafik. Kent meydanı alanının altına 4 katlı bir otopark yapıyoruz. Burada amaç para kazanmak değil, Ereğli'nin şehir içi trafik çilesine son vermek. Çok cüzi bir fiyatla tüm hemşehrilerimiz otoparklarımızdan faydalanabilecek. Ayrıca Türkiye'nin en modern engelli araç ve elektrikli şarj istasyonları da otoparkımızda yer alacak. Otoparktan İş Bankası'nın önüne alt geçit yaparak hem yayaların güvenli geçişini sağlayacağız hem de trafik lambalarını kaldırarak trafik akışını hızlandıracağız. Alt geçitte bir de yeraltı çarşısı yapıyoruz. İçerisinde toplam 8 adet dükkan bulunacak. Ve herkesin merak ettiği camimizi kent meydanına konumlandıracağız. Fakat bu cami bildiğiniz bir cami olmayacak. Külliyesiyle beraber 7'den 77'ye herkese hitap edecek. Cami altına konumlandırdığımız aşevinde her gün saat 06-09'lar arasında ücretsiz, limitsiz çorba ikramı, her öğlen 4 çeşit yemek dağıtımı yapılacak. Gıda bankamızda ihtiyaç sahibi 2000 aileye her ay 5000 liralık kartla alışveriş hakkı tanınacak. Alışverişlerini diledikleri gıdada kullanabilecekler. Marketimizde et ve tavuk ürünleri haricinde tüm gıda ve temizlik ürünleri bulunacak. Giyim bankamızda ulusal firmalar ile anlaşma yapılarak bir mağaza oluşturacağız. Yine 2000 aile alışveriş kartları ile dilediği ürünü alabilecek. İkinci el kıyafet giyim bankamızda yer almayacak. Modern mimarisiyle dikkat çeken camimizde taziye evimizde olacak. Burada cenaze sahibi adına misafirlerine ikramımız olacak.
ve görevli hocalarımız tarafından dini vecibeler yerine getirilecek. Seminer odamız dini anlamda yapılacak olan etkinlik ve seminer gibi organizasyonlara ev sahipliği yapacak. Külliyedeki kütüphanemiz 24 saat açık kalacak. Gençler özellikle ders çalışma anlamında faydalansın diye ödev çıktısı, bilgisayar, internet erişimi hizmeti ve gençlerimize ücretsiz çay ve simit ikramımız olacak. Belediye binamız üstünde acil durumlarda kullanmak için helikopter pisti yer alacak. Modern mimarisi ile belediye binamız halkımızın rahat ulaşabileceği bir alanda da olacak. Hükümet binası yanında olması sebebiyle halkımız kamu hizmetlerine tek noktadan erişim sağlayabilecek. Dışarıdan gelen misafirlerimiz için turizm danışma ofisini hayata geçirerek talep edildiğinde rehberlik hizmeti verebilecek bir ofis oluşturacağız. Misafirlerimiz Karadeniz Ereğli'ye dair tüm bilgileri burada temin edebilecek. Yöresel ürünler pazarımızda bölgemizde yetişen ve üretilen ürünlerin satışı gerçekleştirilecek. Herkesin yöresel ürünlere kolay ulaşımını sağlayacağız. Yaşlılar ve gençlerimiz yine meydanımızda yer alacak. Tüm bu projelerin yanında Karadeniz Ereğli Festival, milli dini bayram kutlamaları gibi tüm büyük organizasyonların yapılabileceği bir meydana sahip olacak. Kent meydanında bir de Karadeniz Ereğli'mizin sembolü çilek havuzumuz olacak. Kent meydanı projemiz hayata geçtiğinde şehrimize hem yeni bir vizyon kazandıracak hem de şehrimizin marka değeri kat be kat artacaktır. Kent meydanı projemizi tüm Ereğli halkının beğenisine sunuyoruz. Uzun süren tetkik ve teknik çalışmalar sonucu ortaya çıkarttığımız kent meydanı projemizi hayata geçirmek için sabırsızlanıyoruz. Bir proje açıklamamızda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.